Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Ee, konumuz oldukça ilgi çekici, tarihsel İsa çalışmaları.
Evet.
Elimizdeki notlar ve uzman görüşleri var, İncil metinlerine biraz farklı bakan, hani şu tarihsel eleştirel yöntemler dediğimiz şeye odaklanıyor.
Aynen öyle.
Amacımız ne mi? Şey, bilim insanları bu zamanla eklenen yorumların, teolojik katmanların falan ötesine geçip o ilk figürü, yani tarihsel İsa'yı nasıl anlamaya çalışıyor, bunu biraz deşmek istiyoruz. Hadi başlayalım.
Tabii. Aslında temel mesele yani zorluk şu. İsa'nın bizzat yazdığı hiçbir metin yok elimizde.
Doğru, bu önemli bir nokta.
Dört İncil var, evet, ama bunlar İsa'dan yıllar sonra farklı topluluklar tarafından onların kendi, nasıl desem, anlayışları çerçevesinde yazılmış metinler.
Hmm.
İşte tarihsel eleştirel yöntem tam da burada devreye giriyor aslında. Bu metinleri yok saymak, küçümsemek değil, tam tersine. Hani bir arkeolog gibi düşünün.
Evet.
Katmanları dikkatlice ayıklayarak o en alttaki belki de orijinal yapıya ulaşmaya çalışmak demek. Metinlerin nasıl oluştuğunu, hangi süreçlerden geçtiğini anlamaya çalışıyoruz en temelde.
Bu arkeolog gibi katmanları ayıklama benzetmesi çok iyi oldu, oturdu yani. Peki bu pratikte nasıl işliyor? Elimizdeki kaynaklarda bu yöntemin sonuçlarını gösteren böyle çarpıcı, belki de şaşırtıcı örnekler var mı? Bizi o döneme götürecek somut bir şey?
Olmaz mı? Hem de nasıl? İşte burada işler gerçekten ilginçleşiyor. Mesela uzmanların üzerinde çok durduğu, adeta kayıp bir yapboz parçası gibi olan Q adını verdikleri bir kaynak var.
Q mu?
Evet, Q. Bu Matta ve Luka İncil'lerinde ortak olan ama Markos'ta bulunmayan, çoğunlukla İsa'nın sözlerinden oluşan bir derleme olduğu düşünülüyor.
Anladım, yani Markos'ta yok ama Matta ve Luka kullanmış.
Aynen. Ve neden önemli? Çünkü bu sözlerin İsa'nın ölümünden sonra gelişen o daha karmaşık anlatılardan, mucizelerden vesaire daha eski ve daha, nasıl diyeyim, doğrudan olduğu düşünülüyor. Daha ham bir malzeme gibi.
Q kaynağı. İlginç. Demek İncil'lerin de kendi içinde farklı kaynakları, farklı tarihleri var. Peki bu Q kaynağında ne gibi eski veya doğrudan olduğu düşünülen sözler buluyoruz mesela?
Mesela bakın Q kaynağında İsa'nın şöyle dediği aktarılıyor. Kadınlardan doğanlar arasında vaftizci Yahya'dan daha büyüğü yoktur.
Bir dakika, Yahya'dan daha büyüğü yoktur mu diyor?
Evet, aynen bunu diyor. Şimdi durup düşününce bu ifade daha sonraki Hristiyan teolojisi açısından oldukça şey problemli, değil mi? Yani İsa'nın kendisini değil de Yahya'yı en büyük ilan etmesi.
Kesinlikle şaşırtıcı. Yani bu İsa'nın kendi zamanındaki konumunun veya mesajının bizim bugünden baktığımızda alıştığımızdan farklı olabileceğine dair bir ipucu mu aslında?
Tam olarak öyle.
Bu tür zorlayıcı veya uygunsuz görünen ifadelerin genellikle daha otantik olduğu kabul edilir. Çünkü sonraki takipçilerin durup dururken böyle bir söz uydurması pek mantıklı gelmez, hatta kendi teolojileriyle çelişir.
Doğru. Neden öyle bir şeyi uydursunlar ki?
Muhtemelen bu ifade İsa'nın tanrısallığına giderek daha fazla vurgu yapan sonraki topluluklar için e, rahatsız edici bulundu.
Mantıklı. Nitekim Matta ve Luka'da bu söze bir ekleme yapıldığını görüyoruz. Ama göklerin egemenliğindeki en küçük kişi ondan, yani Yahya'dan daha büyüktür diye bir cümle ekleniyor. Ha, bir dengeleme yapılmış yani.
Aynen, bir tür teolojik düzeltme veya yorumlama. Ve işin ilginç yanı, bu eklemenin bazı çok eski metin versiyonlarında, mesela bahsedilen İbranice Matta gibi geleneklerde bulunmadığına dair kanıtlar var.
İnanılmaz.
Bu bize neyi gösteriyor? İşte metinlerin zaman içinde yorumlandığını, düzenlendiğini, teolojik hassasiyetlere göre şekillendirildiğini. Yani Q'daki o ilk ifade belki de İsa'nın Yahya'ya bakışına dair daha ham, daha işlenmemiş bir anlık görüntü sunuyor olabilir bize.
Bu gerçekten inanılmaz. Demek ki metinler böyle statik değil, yaşayan, değişen şeyler adeta. Peki başka bir örnek var mı bu editoryal dokunuşları veya farklı katmanları görebileceğimiz?
Elbette var tabii. Markos İncil'i onuncu bölüme bakalım. Orada zengin bir genç adam geliyor İsa'ya ve soruyor. İyi öğretmenim, sonsuz yaşamı miras almak için ne yapmalıyım?
Evet, bilindik bir hikaye. Markos'a göre İsa'nın yanıtı çok net. Bana neden iyi diyorsun? Tanrı'dan başka iyi kimse yoktur. Bu aslında dönemin Yahudi anlayışına çok uygun bir cevap. Mutlak iyiliğin sadece Tanrı'ya ait olduğunu vurguluyor.
Tamam, fakat Matta İncil'i aynı olayı aktarırken, ki Markos'u kaynak alıyor büyük ölçüde, küçük ama çok önemli bir değişiklik yapıyor.
Nasıl bir değişiklik? Matta'da İsa şöyle diyor. Bana neden iyilik hakkında soru soruyorsun? İyi olan yalnızca biri var.
Oo, ince bir fark var.
Aynen öyle. Gördünüz mü? İsa'nın kendisine iyi denmesini sorguladığı o ilk keskin ifade.
Yumuşatılmış.
Evet, yumuşatılmış ve odak iyilik kavramına kaydırılmış. İsa'nın doğrudan kendisine iyi denmesine itiraz ettiği anlamı ortadan kalkmış oluyor bir nevi.
Vay canına. Yani küçücük bir kelime değişikliği bile zamanla değişen teolojik vurguları veya belki de topluluğun hassasiyetlerini ele veriyor. Bu yöntem metinlerin arkasındaki o düşünsel evrimi görmemizi sağlıyor anladığım kadarıyla bu. Tam olarak bu. Amaç, tekrar vurgulayayım, metni geçersiz kılmak yanlış demek değil.
Onun tarihsel yolculuğunu anlamak. Bu metinler nasıl oluştu? Hangi topluluklarda ne anlam ifade etti? Zamanla nasıl yorumlandı? Nasıl şekillendi?
Anlıyorum.
Bu soruları sorarak tüm bu yorum katmanlarının arkasındaki o başlangıç noktasına, yani tarihsel İsa figürüne ve onun kendi bağlamındaki, kendi zamanındaki mesajına yaklaşmaya çalışıyoruz aslında.
Peki, tüm bu analizler, bu katmanları görmek, sizin için, yani İsa'yı ve Hristiyanlığın kökenlerini anlamaya çalışan biri için nihayetinde ne ifade ediyor? Bu yöntemler bize nasıl bir pencere açıyor tam olarak?
Bu metinleri sadece hani kutsal ilhamın değişmez ürünleri olarak değil, aynı zamanda belirli bir tarihsel anın, belirli toplulukların inançlarının, deneyimlerinin, hatta bazen endişelerinin bir yansıması olarak görmemizi sağlıyor.
Hmm. Yani daha dinamik bir bakış açısı.
Evet, kesinlikle. Bizi, İsa'yı kendi orijinal Yahudi kültürü ve ortamı içinde, yani birinci yüzyıl Filistin'inde, Tanrı'nın egemenliğinin yakın olduğunu ilan eden bir figür olarak yeniden düşünmeye itiyor. Aslında bir nevi zaman yolculuğu gibi. Tüm o sonraki yorumlardan, dogmalardan sıyrılıp o ilk anlara, o ilk etkiye dokunmaya çalışmak gibi bir şey. Çok ilginç bir yaklaşım. O halde sizin, yani dinleyicimizin üzerinde biraz kafa yorması için son bir düşünce bırakalım. Eğer bu tarihsel eleştirel yöntemler bahsettiğimiz gibi o ilk figürü daha sonraki teolojik yorumlardan ve eklemelerden ayırt etmemize gerçekten yardımcı oluyorsa, bu durum İsa'nın kendi zamanındaki takipçileri üzerindeki asıl etkisinin ve mesajının özünün, yani üzerine yüzyıllar boyunca inşa edilen o devasa teolojik yapıdan ne kadar farklı olabileceği sorusunu sormamaya neden olmuyor mu sizce de?
Evet.
Bu ihtimal üzerine düşünmek bile oldukça sarsıcı olabilir.